Hadi bekliyor. Hadi.
Sedat.
Adalet. Canım benim, nasılsın?
İyiyim Sedat. Çok iyiyim. Sen nasılsın? Keyfin yerinde mi?
Sen şimdi bırak beni Adalet. Biliyorum her şeyi. Ali anlattı.
Sedat.
Adalet lütfen dinle. Kesip atma hemen. Bak, ben hapisteyim. Daha ne kadar kalacağım da belli değil. Rauf'tan ne kadar nefret ettiğini, onu suçladığını da biliyorum.
Sedat. Onu affetmemi isteme benden ne olur.
Beni dinle Adalet. Bak, ben başınızda değilim. Sen de olmazsan çocuklar yalnız kalacak. Bunu çocuklarımız için yapmak zorundasın Adalet. Çocuklarımızın başında olmak zorundasın. Hem, hem sen yaşamazsan ben de yaşayamam. Rauf'tan ne kadar nefret etsen de bu iyiliği ondan kabul etmek zorundasın. Benim için Adalet. Bizim için. Yuvamız için.
Keşke burada yanımda olsaydın. Sana öyle ihtiyacımız var ki.
Olacağız Adalet. Eğer sen sağlığına kavuşursan yine hep birlikte olacağız. Ne olur üzme bizi. Çocuklarını üzme. Bizim için yap bunu Adalet.
Emine, güzelim yeter, gereksiz yere telaşlanıyorsun.
Yok Şerif, böyle bekleyince içim rahat etmiyor. Kenan'ı arayacağım.
Efendim Emine?
Hah, Kenan, ne yaptın? Aramadın da buldun mu Elif'i?
Bulamadım Emine. Kurstan çıkmış. Arkadaşlarına, hocalarına hepsine sordum ama kimse bir şey bilmiyor.
Nasıl ya? Tek başına mı çıkmış?
Bilmiyorum Emine, bilmiyorum. Buse'nin annesini de aradım, oraya da gitmemiş. Belki kurstan erken çıkıp yaz okuluna falan gitmiştir. Ben şimdi oraya gidiyorum. Yani inşallah gitmiştir.
İnşallah. Ara beni, tamam mı? Mutlaka haber ver.
Tamam, kapatıyorum şimdi.
Ne oluyor baba? Neden buraya geldik biz?
Yolun açık olsun kızım. İnşallah bir ömür mutlu olursun.
İnşallah, inşallah.
Hadi bakalım. Baba, sizi düğün salonuna götürecek otobüs birazdan gelir. Oyalanmayın ha. Bütün mahalleliyi toplayın, gelin peşimizden.
Tamam.
Hadi bakalım. Nasıl olmuş ama araba? Güzel değil mi? Beğendin mi?
Annem kabul etti.
Oh, çok şükürler olsun Allah'ıma.
Ben doktorla konuşayım, hemen alsınlar ameliyata.
Emine, güzelim az sakin ol.
Şerif, ben eve gideyim ya. Belki Elif biz yokken eve dönmüştür.
Tamam canım, tamam. Hadi ben bırakayım seni. Kapatalım da çıkalım.
Tamam.
Hadi.
Muhsin amcanı hatırlıyor musun kızım?
Evet hatırlıyorum. İsviçre'deki amcam buraya mı gelmiş?
Hayır.
Seni onun yanına gönderiyorum. Okuluna orada devam edeceksin.
Ama orası çok uzak. Hem ben okulumu çok seviyorum. Başka okula gitmek istemiyorum.
Orada daha iyi bir okula gideceksin kızım.
Ama baba ben gitmek istemiyorum.
Elif. Gitmek zorundasın yavrum.
Peki siz ne olacaksınız? Annem ne olacak? Beni orada tek başıma mı bırakacaksınız?
Biz de geleceğiz yanına bir süre sonra. Ama o zamana kadar Muhsin amcanın yanında kalacaksın işte.
Baba gönderme beni. Ben burada kalmak istiyorum. Ne olur.
Kızım. Bak burası güvenli değil artık bizim için. Başına gelenleri unutma. Aynı şeyleri tekrar yaşamak istemiyorum.
Baba gönderme beni.
Bak bu abi seni Muhsin amcanın yanına götürecek.
Peki annem nerede? O bırakmaz beni.
Kızım o da gitmeni istiyor. Senin güvenliğin için. Bak seni kaçırdılar, ne hale geldik. Dedim ya, anneni daha sonra göreceksin. İlk fırsatta geleceğiz yanına. Bir gün bana hak vereceksin kızım. Bunları bizim için, ailemiz için yaptığımı anlayacaksın bir gün.
Baba gitme. Tamam. Baba gitme. Baba bırakma beni. Baba. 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 Baba gitme ne olur. Baba. Baba.
Birazdan sizi almaya geleceğiz.
Rauf, sana ne kadar teşekkür etsem az.
Bunları duymak istemediğimi söylemiştim sana.
Tamam, özür dilerim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Merak etme. Annen iyi olacak.
Sen de iyi ol.
Ben iyiyim. Sen yanımda olduğun sürece de iyi olacağım. Biliyor musun Asuman? Ben ölümden hiç korkmazdım. Seni tanıdıktan sonra ölümden korkuyorum. Çünkü hayat benim için daha anlamlı. Bir şeyleri kaybetmekten korkuyorum.
Rauf, ne olur kaybetmekten bahsetme. Zaten çok korkuyorum, ne olur böyle söyleme.
Tamam tamam tamam. Seni üzmek için söylemedim bunu. Beni bekle, tamam. Geleceğim. Geri döneceğim. Hadi. Annenin yanına git. Hadi.